Herkese merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Fıstık ekimi yapıyoruz arkadaşlar. Yer fıstığı. 56-13 Masseyferguson Şakalak altılı mimzer yer fıstığı ekiliyor arkadaşlar. 2 Nisan 2022 tarih yer fıstığı ekimi bölgemizde başlamış bulunmaktadır. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. Evet. Yer fıstığı bu şekilde ekim yapılıyor arkadaşlar. Dönüme 14 kilo civarında ekiliyor. 14 kilo, 15 kilo civarında ekiliyor. Yukarıya da ediyor ya. Traktörümüz GPS'li arkadaşlar. Hatta kendisi gidiyor GPS'li olunca.
Bunu nereden buldun Mustafa Güner'i?
Bu bizim vazgeçilmez elemanımız abi.
İyi bakıyorum bana hiç.
Aa, hemen. Tıkladım anında müdahale ediyor.
Tohumlar evde ilaçlanıyor, mantar ilacı. Mantar ilacı olmazsa mantar yapıyor. Ve pudralanıp makineye dökülüyor. Pudralamazsak kovanın içinde tıkama yapıyor. Fıstığı dökmüyor. Bir kişi de mümzarın arkasından daima böyle geziyor ki kovalarda tıkama yaparsa eğer onu görüp hemen müdahale etmek için mümzarın arkasından bir kişi daima geziyor arkadaşlar fıstık ekerken. Mısır'da falan böyle bir şeye gerek kalmıyor ama fıstık tohumlar biraz büyük olduğu için arkasında bir kişi daima geziyor ve boğazda tıkama yapmasın diye. Ekim işi böyle arkadaşlar. Fıstık ekimi. Herkese hayırlı işler. Kolay gelsin. Bereketli, bol kazançlı günler, yıllar dilerim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.